Güneş örneğiyle ben genelde anlatmaya çalışıyorum. Güneş zamanı gelince doğacak. Bakın siz ne yaparsanız yapın. Saat 6.30'da doğacaksa sabaha kadar, 6.30'a kadar şunu yapın, bunu yapın, şunu okuyun, bunu çalışın neyse güneş 6.30'da doğacak. Ama sizin yapacağınız bütün çalışmalar güneş doğduğu zaman hazır halde olmak. Yani güneşin ışığı içeri girsin diye perdelerinizi açmak. Yani sizin gayretiniz perdeleri açtıktan sonra o içeriye girmesini beklemek. Ben yapıyorum ediyorum da niye olmuyor düşüncesi hala zihnin, egonun şeyliği, yani sabırsızlığı, hadsizliği. Çünkü bak Hazreti Muhammed bile kimse ben dahil ameliyle cennete gidemez diye ifade ediyor. İlahi dokunuş diye işaret edilmiş bu İslam şeyinde. Yani o ilahi dediğiniz içteki sizin özün dokunuşu olmadan,